Bir kayışın tesiri. Bir zabit arkadaşımla oturuyorduk. Yanımızdaki masada iri, pala bıyıklı, kocaman kalpaklı bir baba yiğit, çetin bir Çerkes şivesiyle karşısında sıralanmış irili ufaklı kalpaklılara bir şeyler anlatıyordu. Daha Kafkasya'dan yeni gelmiş sanılacaktı. Demek yollar açıldı, dedim. Arkadaşım, hangi yollar, diye yüzüme baktı. Hangi yollar olacak, Karadeniz yolu. Nereden bildin? Baksana su hemşeriye. İşte mutlaka yeni gelmiş olacak. Hangi hemşeriye? Sağımızdaki, yanağından kan damlayan iri Çerkes'i gösterdim. Arkadaşım bir kahkaha attı. Azıcık daha katılacaktı. Çerkes taklidi yapar. Güldürmek için mi? Hayır. Yan için. Kendini Çerkes zannettirmek için. Nokta. Tekrar koca kalpaklı baba yiğide baktım. Hiç Türkçe bilmez bir Çerkes fesahatiyle başını ağır ağır sallayarak elindeki gümüş savatlı kamçıyı çizmelerinin uzun konçlarına vurarak, takır tukur konuşuyordu. Sandalyeye ata biner gibi binmişti. Şaka etme, dedim, bu halis muhlis Çerkes. Arkadaşım yemin etti. Vallahi değil, ne biliyorsun? Nasıl bilmem, benim sınıf arkadaşım. Ne gülüyorsun, dedim. Ayol o Çerkes değildir, dedi. Hey, lisanına ne diyeceksin? Zabit mi? Evet, fakat cuma günleri böyle Çerkes gibi giyinir. Merak ettim. Çerkes değil diyorsun, Gürcü mü? Hayır. Çeçen mi? Hayır. Lezgi mi? Hayır. Ya ne? Türkoğlu Türk. Nereli? İstanbullu anası Germiyanzadelerden. Babası, Mirliva olduğu halde daha dilini düzeltememiş bir Kastamonuluydu. O halde bu Türk, niçin herkese kendini Çerkes zannettirmek istiyor? Diye sordum. Arkadaşım tekrar bir kahkaha attı. Bak sana anlatayım niçin, dedi. Bu sahte Çerkes'in adi Mahmut Bey'dir. İdadi ikinci sınıfa kadar hiçbir milliyet iddiası yoktu. O sene Ramazan tatilinde bir arkadaşı kendisine Karamürsel'den gayet zarif bir Çerkes kayışı getirdi. Bu kayışı hepimiz gördük. Hakikaten nefisti. Gümüş savatlı tokaları ağır, kayışı siyaha yakın koyu lacivertti. Gümüşten üç büyük sarkıntısı vardı. Mahmut Bey bu kayışı beline taktı. O günden itibaren Türklerle konuşmamaya, hep Çerkeslerle düşüp kalkmaya başladı. Ertesi sene hiç tanıdığı olmadığı halde tezkere getirerek Karamürsel'e Sıla'ya gitti. Harbiye'ye geçtiğimiz zaman Mahmut Bey, Türk şivesini kaybetti. Büyük fedakarlıklar yaparak piyadeden süvariliğe becaiş etti. Zabit çıktığımız zaman Türkçeyi unutmuştu. Ama, Çerkesçeyi de öğrenemedi. Öğrendiği mükemmel bir Çerkes şivesiydi. Adını alay için, Çerkes Mahmut, takmıştık. O buna kızmaz, hatta iftihar ederdi. Zabitken meşhur bir Çerkes paşaya intisap etti. Onunla İstanbul'a sürüldü. Kafkasya'ya kaçtı. Milletiyle hiç münasebeti olmayan yerleri öz vataniymiş gibi gezdi, dolaştı.
Bir Çerkes kızıyla evlendi. Hürriyetten sonra İstanbul'a geldi. Artık işi gücü Çerkeşlik için çalışmak oldu. Her yerde su işittiğim garip şiviyle, Adige, propagandası yapmaya başladı. Kastamonulu Pasa babasından kalan serveti Çerkes tarihini yazacak muharrire adadı. Kafkasya'dan yeni gelmiş sandığım sahte Çerkes Türk'e tekrar baktım. Acaba akrabaları içinde Çerkes filan yok mu? Arkadaşım, yok be yahu, diye elini tas masaya vurdu, halis muhlis Türk diyorum. Hala bir kelime Çerkesçe bilmez. Sınıf arkadaşımın Karamürsel'den getirdiği Çerkes kayısında sanki bir tılsım vardı. O andan itibaren Çerkeslik sevdasına düştü. Arkadaşım yarım saat kadar Çerkes Mahmut Bey'in gülünç menkıbelerini anlattı. Hali tavrı son derece baba yiğitvari olan bu kahraman, meğer ömründe hiçbir muharebeye girmemiş. Son derece korkakmış. Daima tanıdıklarının iltimasıyla seferberlik zamanını geri hizmetlerde geçirmiş. Biz konuşurken Çerkes Mahmut Bey gülerek, yanındakilere Çerkesçe sakalar ederek kalktı. Büfenin önünde durdu. Para veriyordu. Çantasını pantolonunun cebinden çıkarırken gördüm. Belindeki yirmi sene evvel Karamürsel'den hediye gelen kayışın savatlı gümüş sarkıntıları pırıl pırıl parlıyordu. Türklerin hariçten kendi içlerine gönüllü bir tek, millettas, celbedecek böyle ehemmiyetsiz kayışçıkları bile olmadığını düşündüm.